Merhaba arkadaşlar, ben Visual Basic Türkiye.com sitesinden Hakan Ayan. Sizlere daha önce IP adresini bulan programını resimli olarak anlatmıştım. Anlamayanlar için de videolu olarak sizle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, bu IP adresini bulan program sayesinde hem local IP hem de dış IP adresini öğrenebiliriz. Diğer videolardaki gibi yine hazır proje üzerinde anlatacağım size. Öncelikle yeni bir proje oluştururuz arkadaşlar. Daha sonra form kısmına bazı nesneler ekleyeceğiz. Bunlar 2 adet label, 2 adet text box, 1 adet buton, bir adet WinSock yani Microsoft WinSock Control, 1 adet web browser yani Microsoft Internet Control. Şimdi arkadaşlar, ben hazır projede 2 adet label eklemişim. İlk label'ın ismini local demişim. İkinci label'ın ismini de dış demişim. Siz de bu şekilde yaparsanız iyi olur. Daha sonra karşılarına 2 adet text box ekledim. Local kısmına text box 1, dış kısmına da text box 2 olarak. Altına da bir adet buton ekledim. Bunları ekledikten sonra WinSock ekliyoruz. Nasıl ekliyoruz? Project kısmından Components yani Ctrl T kısa yol tuşu. Burada Microsoft WinSock Control ekleyeceğiz. Burada arkadaşlar tik işaretini yapıyoruz, uyguluyoruz. Tamam diyoruz. Ondan sonra sol taraftan araçlar kısmından da formu ekliyoruz arkadaşlar. Burada. Daha sonra ise internet kontrol ekleyeceğiz arkadaşlar. Web browser yani. Bunun da aynı şekilde Project Components Microsoft Internet Control ekleyeceğiz. Buradaki gibi. Tik işaretini yapıyoruz. Uygula diyoruz. Ondan sonra kısa yolu yani simgesi araçlar kısmına geliyor. Burada. Form kısmına bir adet web browser ekliyoruz. Nesneleri ekledikten sonra arkadaşlar geriye kod kısmı kalıyor. Bunu da zaten size paylaştım sizlerle. Aşağıda kod kısmımız var. Buton kısmına arkadaşlar formda paylaştığım kodu ekliyoruz. Yani bu.
Text 1 kısmına winsock 1.local IP, text 2 kısmını da eşittir diyoruz. Web browser 1.document.body.inner text diyoruz. Buton kısmına bu kodu ekledikten sonra arkadaşlar form load kısmına da ekliyoruz bazı kodlar. Yine bu kodu forum sitemizde paylaştım. Seçili olan kısım kod kısmı. Bunu da form load kısmına ekliyoruz arkadaşlar. İşlem bittikten sonra arkadaşlar geriye başka bir işlem kalmıyor. Projemiz hazır durumda. İsterseniz deneyelim arkadaşlar. Programı başlattıktan sonra 3 saniye bekliyoruz. Bekledikten sonra öğren kısmına tıklıyorum. Buton kısmına. Ve böylece arkadaşlar hem lokal hem de dış IP adresimizi vermiş oldu program. Başka da bir işlem gerekmiyor arkadaşlar. Program çalışır durumda. İnşallah arkadaşlar bu video anlamayan için yararlı olmuştur. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar.